Birileri var birileri. Toprağı vatan eden birileri var. Belki hiç anlatmasalar da onların da birer hikayeleri var. Her zaman gurur dolu hikayeler. Gazi denir o kahramanlara. Meskenleri tabiattır. Kırlar, ovalar, dağlardır. Kardeş bilirler silah arkadaşlarını. Tek dertleri vatandır. Gazi, gaza edendir. Gazi, haysiyettir, şereftir. Umuttur yüreklere gazi, devlettir. Ay yıldız ve hilaldir gazi. Minarede mübarek ezandır. Bu toprağın kanla nakşolmuş imzası, bu milletin istiklal sevdasıdır.
Hastaneye gidip de bana bu ayağım fazla, bu ayağımı oğluma verin diyen babama, Jandarma Astsubay Başçavuş Murat Karı. iki bin üç yılında Jandarma Okullar Komutanlığı'nda astsubay öğrenci olarak eğitime başladım. Komutanlarımız tarafından bizlere üzerine giydiğimiz üniformanın ne kadar kutsal olduğunu ve bunu giyen personelin şehit ve gazi adayı olduğunu bizlere öğrettiler. Arazi arama tarama faaliyeti sırasında teröristlerle girilen bir çatışma sonucunda yaralandım. Yaralanma sonucunda yere düştüğümde ilk aklıma evladım geldi. İki yaşındaydı. Ama hiç korkmadım. Çünkü bu ülke öyle büyük bir ülke ki şehidin çocuğuna, gazinin çocuğuna sahip çıkacaklarına ve bunların hiçbir zaman babasız kalmayacağına inancımız sonsuzdu. Buradan beni hiç yalnız bırakmayan, hep yanımda olan, bir buçuk sene gibi bir tedavi sürecinde yeri geldi babalık yaptı, yeri geldi annelik yaptı, yeri geldi eşlik yaptı eşime ve hastaneye gidip de bana bu ayağım fazla, bu ayağımı oğluma verin diyen babama minnettarımı sunuyorum.
Gazi, gaza edendir. Gazi, haysiyettir, şereftir. Ay yıldız ve hilaldir gazi. Bu toprağın kanla nakşolmuş imzası, bu milletin istiklal sevdasıdır.
Jandarma Yarbayı Ramazan Koçak, halen Jandarma Genel Komutanlığı, Personel Başkanlığı, Şehit Gazi Şube Müdürü olarak görev yapmaktayım. yirmi yedi Ağustos e, iki bin yedi yılında Bingöl ili Genç ilçesinde teröristlerle girdiğim çatışma sonucu yaralandım. Bu gazilik mertebesine ulaştım. Bence bu dünyada en büyük ulaşılabilecek e, rütbe ve makam gazilik, öbür dünyada en büyük ulaşılabilecek makam şehitlik. Rabbim bize gazilik unvanını uygun gördü. İnşallah şehitlik makamına da ulaşırız. Şunu anlatmak istiyorum. Ben e, on bir yaşında bir oğlum var. iki bin on dokuz yılında Türkçe öğretmeni bir kahramanın hayatını yazın dediğinde bütün çocuklar Superman, Batman gibi karakterleri e, anlatırken benim oğlum kompozisyon yarışmasında benim hayatımı, girdiğim çatışmayı ve ha, bizim aile içerisinde benden dinledikleriyle kompozisyonu bitiriyor ve diyor ki bu kahraman bizim evimizde yaşıyor. Yani e, <laughs> duygulandım. Evet, anlattığım kahraman bizim evimizde yaşıyor. Bu adam benim babam. Gazi Ramazan Koçak.
Gazi Ekrem Tosun, Jandarma Genel Komutanlığı'nda on sekiz senedir çalışmaktayım. Bu gazilik makamıyla Cenab-ı Allah bizi şereflendirdi. on beş Temmuz gecesinde biz e, her zamanki gibi zaten bulunduğumuz karargahta mesaimizi yapıp servislerle evimize gitmiştik. Evimizde basın da bu on beş Temmuz kalkışmasını öğrenince Jandarma Genel Komutanımız Arif Çetin ve Sayın Cumhurbaşkanımızın halkımızı sokaklara, meydanlara çağrılmasını bir emir telakki ettik. Allah o günleri memleketimize bir daha karşılaştırmasın.
Ekrem Dumlu, Türkiye Muharip Gaziler Dernek Başkanıyım. bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs Barış Harekatı'na katıldım. Bir fiil. Jandarma Komando Taburu Nevşehir'den. Savaş zor şeydir. Allah hiçbir ülkeye savaş göstermesin. Ama zorunlu olduğu zaman da tabii yapılacaktır onun karşılığı. on dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi bir'de Atatürk'e Mareşallık unvanının veriliş yıl dönümü olarak kutluyoruz. Mustafa Kemal Atatürk'ümüz başkomutanımıza şeref madalyasının takıldığı ve gazilik unvanının verildiği yıl dönümünü biz de Türkiye Muharip Gaziler Derneği olarak Türkiye genelinde her tarafta kutluyoruz. Gazi kime denir? Gazi de iki türlüdür. Bir, vatan parçası için yurt dışında, yurt içinde savaş yapmış, savaşı sonlandırmış şehitlerimiz oluyor, geri gönderiyoruz. Yaralarımız oluyor, geri hastanelerimize gönderiyoruz. Biz muharip gazilerde yara almadan savaşı sonlandırmış, geri dönenleriz.
Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere vatanımızın bölünmez bütünlüğü, milletimizin huzuru için canından can, kanından kan veren tüm kahraman gazilerimize saygı, minnet ve şükranlarımızla.